Arkadaşlar birazdan şu an yani birazdan 3 arkadaşımla birlikte video çekeceğiz. Ve üçü de Bluetooth'tan onları ekleyeceğim. Ve çok güzel olacak. Bizi izlemeyi unutmayın. Birazdan o videoyu da yüklerim ben. Şu anlık bunu yükleyeceğim. Diğer videoyu da yükleyeceğim. Yani güzel bir video içeriği olacak. O zaman bay bay, görüşürüz. Ama arkadaşlar size bahsedeyim, siz merak etmişsinizdir. Görüşürüz demeden önce. Hani Murder Mystery 2'de dostum Musa Kral'la oynuyorum. Onun hesabını çalmaya çalışmışlardı ama Musa Kral Roblox hizmetleriyle görüştü. Tamamdır yani şu an bir sorun yok. Üçüncü arkadaşım da gelmeyebilir. Musa Kral gelecek ama. Görüşürüz o zaman. Herkes bizi izlesin.